Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şöyle sıcacık, bol naneli güzel bir şehriye çorbası yapacağız. Çorbamda kullanacağım malzemeler iki yüz milim bardak ile bir bardak dolusu arpa şehriye kullanacağım. Yine aynı bardak ölçüsüyle daha önceden haşladığım, buzluğa attığım nohuttan bir buçuk bardak kullanacağım. Burada bir çay kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası var. iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber kullanacağım. Burada da yine bir yemek kaşığına yakın kuru nanem var ve bir adet de domates kullanacağım. Ve çorbamda ayrıca kullanacağım tereyağı ve yarım çay bardağı da sıvı yağ. Yarım çay bardağı sıvı yağını tencereye koydum. Altını da açtım. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ettim. Salçalarımız biraz kavrulsun, şöyle bir kokusu çıksın. Şimdi rendelediğim domatesi ilave ediyorum. Baharatlarımı da ilave ettim. Şöyle biraz daha pişsinler.
Evet, bir litre de su ilave ettim. Şimdi kapağını kapatacağım ve kaynamaya bırakacağım. Şehriyesini atıp e, çorbamız tekrar kaynamaya başladıktan sonra altını kısalım arkadaşlar. Böyle çok harıl harıl yanmasına gerek yok. Evet. Evet, çorbamız pişti arkadaşlar. Ben altını kapatıyorum. Birazdan servis aşamasında görüşelim.
Kıvamı çok güzel oldu. Rengi falan da gayet iyi. Şöyle bir tadına bakacağım. Hala da sıcak. Hmm. Arkadaşlar gerçekten bakın hiç tavuk suyu, et suyu kullanmadığım halde ama tereyağının da lezzeti binmiş. Hakikaten çok lezzetli olmuş. Evet, bugün de tarifimin sonuna gelmiş olduk. Misler gibi bir şehriye çorbası yaptık. Tereyağlı ve nohutlu, bol naneli. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.